Elif Kambur, kameraman arkadaşım Seray Yurt ile beraber bugün Bolu Pazarı'ndayız. Sizler için canlı yayınımızda sebze, meyve ve balık fiyatlarını inceleyeceğiz. Yayınımız boyunca kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın diyorum ve başlıyoruz. Yine her hafta olduğu gibi bu haftada e, sofraların vazgeçilmesi patates soğan reyonundayız. Kilosu on T L, kolay gelsin. E, yirmi beş lira ve bir tık iri e, kuru soğan ise on iki buçuk liradan satılıyor. Yine Bolu'nun e, meşhur patatesi Agra patates diye geçiyor. on yedi buçuk liradan satılıyor. Sizin yaşadığınız şehirlerde patates soğan fiyatları ne kadar yorumlarda belirtebilirsiniz. Mor lahana elli lira. Diğer patateslere baktığımızda on iki buçuk lira on lira arasında fiyat farkı var diyebiliriz. Boyutundan boyut farkı var diye biliyorum. Ee, gördüğünüz gibi burada da e, lahana, e, pardon karnabaharlar var. Tanesi kırk T L'den satılıyor. Geçtiğimiz haftalarda seksen lira altmış lira civarında da satılıyordu. Yine aynı şekilde lahanalar var burada ama fiyatları da yazmıyor. Şöyle e, devam edersek meyve reyonundan devam edelim. Yine e, nar var tezgahımızda altmış liradan satılıyor. Portakal bu hafta tezgahlara yayılmaya başlamış diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta bir iki tezgahta vardı. elli liradan satılıyor. Ee, üzüm yetmiş T L. Mandalina e, yemek helal yazmış. Tadım yaparak da buradan alabilirsiniz. yirmi beş liradan satılıyor gördüğünüz gibi. Ee, portakal yine altmış T L. Limon bu hafta ne kadar? yetmiş lira. Geçtiğimiz hafta kırk lira mıydı? Anladım. yetmiş lira gördüğünüz üzere limonun kilosu bu tezgahta öyle. Ee, yine nar var seksen lira. Geçtiğimiz haftalarda ben yanlış hatırlamıyorsam e, limonun fiyatı kırk liraya da inmişti. Bu hafta tekrardan yetmiş liraya çıktığını gördük. Ee, evet burada döngel var. Muşmula da deniyor. Ne kadar fiyatı? Ateşi de yakmışsınız burada. Nasıl gidiyor pazar?
Güzel, iyi gidiyor.
Bu hafta bir tık daha hareketlilik görüyorum.
Evet, bu, bu hafta biraz daha kalabalık. Ha? Satışlarımız da iyi, güzel yani.
Siz neler satıyorsunuz muşmulada?
Döngel var, hurma var, dağ çileklerimiz var, kestanemiz var, şalgam var.
Ne kadar peki fiyatları?
yetmiş beş lira, elli lira, dağ çilekleri yüz lira, kestaneler üzerinde yazıyor. Şalgam otuz lira. Öyle işte.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yine burada çileğiniz vardı.
Aa, bu da arkadaşım, evet.
Kendisi üretiyor sanırım.
Şey, evet evet, şu arka tarafta biliyorsun.
Hı hı. Ne kadar?
Ee, Bunu iki yüz liralık yapmış. iki yüz elliymiş bunun kilosu.
iki yüz elli lira. Gördüğünüz gibi bu kabın, bu kaptaki çileğin fiyatı iki yüz elli liradan satılıyor. Yine diğer reyonlara da bakalım şöyle hızlıca. Kestane gördüğünüz gibi her hafta burada satılıyor. Bolu pazarında üç yüz lira, dört yüz lira. Ee,
Kestane cam cam bir yer kadar gitti.
efendim?
Kestane cam cam bir yer kadar gitti. Ben bakıvereyim. Fiyatlarımız üzerinde yazıyor. üç yüze var, iki yüz elli var, iki yüze var, dört yüze var, beş yüze var. Kestanesine göre yani, boyutuna göre, fiyatı alışına göre fiyat koyduk.
Kış mevsiminde de fazla tüketiliyor. Peki satışlar nasıl gidiyor kestane?
Bugün daha bir güzel gitti. Ha, kestanelerimiz. Geçen hafta alanlar memnun kalanlar bu hafta yine geldi aldı. İyi, güzel.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yine şöyle diğer tezgahlarımızı izleyelim. Köy ekmeği var Bolu'nun. Bu ekmek ne kadar? yetmiş lira. Bolu'nun meşhur e, köy ekmeği yetmiş liradan satılıyor. Tereyağı ne kadar? Tereyağının kilosu yedi yüz lira. Siz nasıl buluyorsunuz? E, tereyağının fiyatını yorumlara yazabilirsiniz. E, kabak ne kadar? Kabağın kilosu kırk T L'den satılıyor. Gördüğünüz gibi. E, yirmi liraya da satan illerde var diye duymuştuk. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yine her hafta olduğu gibi bu hafta da yeşillik tezgahımıza geldik. Kuzu yerli ıspanak satılıyor. Bolu'nun yerli ıspanağı. Ne kadar?
Ispanak elli lira kilosu efendim.
Ispanağın kilosu elli liradan satılıyor. Roko maydanoz yirmi T L'den satılıyor. Ee, bu hafta marul kırk T L. Yani marulun fiyatı ortalama kırk elli lira olarak değişiyor.
Başka bir ihtiyacın var mı abi? Buradan beğenebilirsin abla.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasıl gidiyor satışlar?
Hamdolsun abla, bugün hava biraz soğuk. Yani bir yoğunluğumuz var. Kendi ürünlerimiz şu an sadece maydanozu halden alıyoruz. Diğer ürünler kendimizin. Marulla yeşil soğanlarımız sera. Diğer ürünlerimiz açık alan. Kırmızı lahana, beyaz lahana, karnabahar devam ediyor. Brokolimiz bu hafta erken bitti. Ürün azdı.
Ne kadardı fiyatı?
Brokolinin kilosu elli lira efendim. Evet. Şunu paketler misiniz ablaya?
Ee, peki hızlıca diğer ürünlerin fiyatını alalım.
Marullar kırk lira. Yeşil soğanın bağı kırk lira. Rokatera maydanoz yirmi lira efendim. Ee, sarmalık lahanalarımız tane yetmiş lira. Turşuluklarımız tane yetmiş. Kırmızı lahanamız iki boy vardı. elli liraya seksen liraydı. Pırasamızın bağlar bir kilo yetmiş lira. Karnabaharımız elli lira. Brokolimiz kilo elli liraydı efendim.
Peki kolay gelsin diyorum. İyi günler. Evet, gördüğünüz gibi yeşillik fiyatları da yirmi liradan başlıyor, kırk liraya kadar e, ürününe göre değişiyor. Buradaki marulların tanesi de otuz lira ve kırk lira olarak ikiye bölünmüş durumda. Kalabalık olduğu için de ilerlemekte zorluk çekiyorum biraz. Hava da soğuk. Ee, yine havuç var burada. Havucun kilosu. Havucun
kırk lira.
T L. Gördüğünüz gibi havucun kilosu kırk liradan satılıyor. Mor lahana kırk T L. Diğer e, şalgam da sanırım turp pardon. O da kırk liradan satılıyor bu tezgahta. Şöyle ilerleyelim. Brokoli görüyorum. elli liradan satılıyor. Tanesi kilosu elli lira pardon. Ee, sizce fiyatları nasıl buluyorsunuz? Siz hangi şehirlerden bizi izliyorsunuz? Bolu pazarını pahalı bulan da var, uygun bulan da var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yayının ilerleyen dönemlerinde de, e, pardon zamanlarında da e, sizin yorumlarınızı okuyacağım. Şöyle devam edelim. E, Seben yerli lahanası var. Burada e, sarmalık yüz liradan satılıyor. Tanesi yirmi liradan mor lahana var. Yine brokoli küçük burada gördüğünüz gibi kilosu kırk liradan satılıyor. Sarımsak reyonuna gelelim. Her evde olmazsa olmaz, mutfaklarda mutlaka oluyor. Kilosu üç yüz liradan başlıyor. Ee, en düşük iki yüz liraya görüyorum. iki yüz liraya kadar sarımsak. Hatta bağı yüz liraya kadar olan Kastamonu sarımsağı var gördüğünüz gibi. Gayet de güzel görünüyor. Şöyle ilerleyelim. Ee, sebzelerimize bakalım. Kilosu kırk T L patlıcan. Gördüğünüz gibi biber altmış lira. Kapya biber yetmiş beş T L. Merhabalar. Nasıl buluyorsunuz Bolu pazarını?
Şeyine göre paran varsa iyi. Paran yoksa biraz hayat şartları zor.
Siz de gördüğümüz üzere almışsınız. Ne kadar tuttu diyebiliriz ortalama burayı?
Ortalama beş yüz.
beş yüz T L. Daha alacaklarınız da var.
Aynen.
Yani ortalama bin bin beş yüz T L'ye bir pazar alışverişi oluyor diyebilir miyiz?
Aynen. Oluyor. Yani sonuçta aldığın para ne hiçbir şey görünmüyor eve gittiğinde. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde.
Peki, iyi günler.
İyi günler, sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi e, ortalama bin bin beş yüz T L'ye ev alışverişini kısmen yapabiliyor. Balık fiyatlarını sormuşsunuz. Balık fiyatlarını yayınımızın en son bölümünde yapıyoruz. Yayınımızı takip ed- edebilirsiniz. Ee, yayının son kısmında size için e, hamsi, istavrit hangi balıklar varsa onları inceleyeceğiz. Şöyle baktığımızda yine e, salatalık yirmi beş ve kırk T L arasında değişen fiyatlara satılıyor. Şöyle devam edelim. Yani bu üründe de bu e, tezgahta da elli lira ve yirmi T L arasında değişen domates fiyatları var. altmış beş liraya çekirdeksiz üzüm, bir tık e, iri ve siyah üzüm de altmış liraya satılıyor. Birazdan sizin yorumlarınızı okuyacağım canlı yayında. Bizi nerelerden takip ediyorsunuz? Sizin yaşadığınız şehirde e, fiyatlar nasıl, yorumlara yazabilirsiniz.
Hı? Kestane fiyatı yine sizin için e, yayının başında gelmiştik, e, söylemiştik. Yine burada burada da tezgah, e, tezgahta kestane görüyoruz. iki yüz liradan başlıyor. E, diğerlerinin fiyatları yazmıyor. Hemen satıcıdan öğrenelim. Ne kadar kestaneler?
Kestane bu hafta düştü.
Ne kadar?
Yağmur yağdı, fiyat düştü.
Ne kadar?
Kestane iki yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira.
Peki satışlar nasıl gidiyor?
Satışta, beyefendi satışta nasıl diyor?
Satışlar siz bilirsiniz, ben satmayan o.
Sen müşterisin, ben satıcıyım.
Evet.
Peki müşteri olarak sizce fiyatlar nasıl?
Normal fiyatlar şu, şu şeye göre. Yani en pahalı diye bir şey yok.
Pahalı bulan da var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Olabilir.
Ama şeyine göre, iriliğine, küçüklüğüne göre, malın kalitesine göre.
Al, al iki yüz liraya da var. Al üç yüz liraya da var. Bunu bu iki yüze verebilir mi? Değil mi?
Müş-, müşteri kaliteyi biliyor kardeşim.
Teşekkür ederim.
Dört, iki kilo.
Gördüğünüz gibi iki kilo burada tartarak e, satışını yapıyor. Yine tekrardan söyleyeyim. iki yüz liradan başlıyor. üç yüz lira mı dedik onu?
Evet, üç yüz.
üç yüz liraya kadar e, boyutuna göre, iriliğine göre fiyatlar değişiyor. E, hemen sizin yorumlarınızı da bakayım. Yine balık sormuşsunuz. Balığı da en son e, kısımda gideceğiz yayınımızın. Şöyle devam edelim. Yine burada da kestane görüyorum. E, iki yüz liradan satılıyor. Kabalak kuzu kestane diye yazılmış. Evet, şöyle ilerleyelim. Yine burada biberler görüyorum. Fasulye görüyorum orada. seksen liradan satılıyor. E, patlıcan var. kırk T L'den satılıyor. İri biber kırk T L'den. Sizce kış mevsiminde olmamıza rağmen bu fiyatlar nasıl? Sizin yaşadığınız şehirlerde ne kadardan satılıyor? Yine kıl biber görüyorum. seksen T L. Salatalık yirmi beş lira. Çeri domates kırk T L'den satılıyor. Yine e, üzüm de yetmiş beş liradan bu tezgahta satılıyor. Şöyle devam edelim. Limon altmış lira. Gördüğünüz gibi bu tezgahta da altmış liradan satılıyor. Diğer tezgahlarda da yetmiş liradan satılıyor. Ee, yine mandalina, sebze, meyve karışık burada. Ee, esnafımız satışını yapıyor. Armut yüz liradan satılıyor. Elma yüz T L'den satılıyor. Mevsimi olmasına rağmen şu an bu mevsimler e, armut, elma, muz mevsimi diyebiliyoruz. Kışın daha çok tüketilen meyveler ve kilosu yüz liradan satılıyor. Yani siz bu fiyatları nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani Bolu Pazarı'nın bu kısmında gördüğünüz gibi e, biraz boşluk var ama daha iç kısımlarda yoğunluk var. Şimdi sizin şöyle e, hem siz e, meydanımızı izleyin, ben de sizin yorumlarınızı okuyayım. Çeri fiyatı iyi demişsiniz.
Ee, Hamsi Sümer Mahallesi'nde yetmiş beş lira, Hal Pazarı'nda yüz elli lira Veli Bey söylemiş. Ee, yani yüzde yüz kazanıyorlar. Hani Sümer'den kalkıp Hal Pazarı'na gitmem diyen de var. Siz ne düşünüyorsunuz? kırk lira uygun demiş. Zafer Bey, şükür fakirliktir, şükür zenginin garantisidir demiş. İlginç bir yorum. Pahalı yüz elliye satsa yine kar yapar demiş. Ee, Erkan Bey sanırım Avrupa'da daha ucuz demiş. Gebze ile aynı fiyatlar Zikir Bey söylemiş. Ee, bu fiyatlar ne diyen var. Diyarbakır'dan selam. Aziz Bey, e, dün pazara girdim iki bin lira gitti demiş. Zafer Bey yine pazar uçuyor cep yakıyor demiş. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ee, Mehmet Bey demiş ki alma, almayın gidin marketten alın, hiç değilse devlete vergi veriyor adam çalıştırıyor demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Edirne Bolu'dan pahalı diyen var. Düzce ile burası farklı, Bolu pahalı demiş Gökhan Bey. Ee, evet. Pahalı bulan da var, uygun bulan da var. Ankara daha iyi demiş. Parası olana ucuz pazar demiş. Tekirdağ Çorlu'dan selamlar demiş. Bolu'dan selamlar. Evet. Sizler için yine incelemeye devam edelim. Zeytin peynir reyonuna geldik. Zeytinler de e, en uygunu siyah zeytinde yüz kırk liradan başlıyor. E, üç yüz, pardon dört yüz liraya kadar değişiyor. Sizce zeytin fiyatları nasıl? yüz kırk liradan başlamış. E, dört yüz liraya kadar çıkıyor fiyatlar. Seben pazarını gösterir misiniz demiş. Biz şu an Bolu pazarındayız. Onu da söyleyeyim. Yine şöyle ilerleyelim. Diğer tezgahlarımızı da inceleyelim. Merhabalar. Nasıl buluyorsunuz Bolu pazarını?
Bu pazar işte bilmiyoruz. Ta yeni geldik biz.
Şöyle ortalama sizce fiyatlar nasıl? Uygun mu?
Fiyatlar yüksek.
Bolu musunuz?
Evet.
Hı hı.
Sebeni ben de Bolu'da yaşıyoruz. Fakat fiyatlar çok yüksek. Bir emekliye doğru düz maaş da şey yapmıyor, zam da yapmıyorlar işte. Böyle geçiniyoruz. Kiracı olan için çok zor. Bizim için değil de.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Biz, ben de aynı düşünüyorum, aynı.
Fiyatlar pahalı mı? Siz de Bolu musunuz?
Evet, evet, evet.
Anladım. Diğer illere oranla yayınımızda e, vatandaşlarımız da yorum yapıyor. Bolu pahalı diyen de var, uygun diyen de var.
Pahalı pahalı. Bolu her yerden pahalı genelde.
Peki siz?
Aynen.
Pahalı buluyorsunuz. Peki teşekkür ederim. İyi günler. Gördüğünüz gibi e, Bolu pazarında vatandaşlarım, emekliler diyeyim. Pahalı. Burada limon var. Bir tık limon sanırım. otuz liradan satılıyor. Yine brokoli kırk T L'den satılıyor.
Şöyle devam edelim. Yine burada da brokoli var. elli liradan satılıyor gördüğünüz gibi. Yani bu hafta sanırım zamlanan bir ürün yok gibi duruyor. Yani siz en pahalı hangi ürünü buldunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Tanesi otuz liradan marul satılıyor. Yine domates yirmi lira, lahana yüz liradan satılıyor.
İki tane elli baba. Lahana iki tane elli lira. İki tane elli lira baba.
Limonun filesi sanırım kilo olarak satılıyor. Burada otuz beş liradan satılıyor. Ee, yine patates var. on bir liradan satılıyor. Kredi kartı geçerli yazıyor. Ee, mor soğan otuz liradan satılıyor. Diğer küçük bir tık daha kuru soğan on T L'den satılıyor. Evet. Merhabalar. Size soralım. Nasıl buluyorsunuz Bolu pazarını?
Harika.
Almışsınız sanırım bir şeyler.
Geldim. Stadyumun üst tarafında kuruluyor zaten. Pat diye buldum. Nasıl bulacağım?
Peki yani şöyle sorayım. Fiyat bakımından uygun mu değil mi?
Ablacığım, bu şekildeki gençlerimizin çalışmamasından dolayı burası, bu fiyatlar gayet normal.
Gençlerin tarlada çiftçilik yapmamasından dolayı.
Tabii ki çalışmıyor ki millet.
Hı hı.
Çalışan var mı? Bir de kahvehanelere gidin. Bir sorun bakalım ne iş yapıyorsunuz deyin. Emekli izliyor vatandaş. kırk yaşında, kırk beş yaşında emekli oluyor. Elin gavuru diyeyim, yanlış anlamayın. altmış beşli, altmış yediye çıktı. Norveç yetmişe çıkardı. Bizimkilere söyleyeyim bakayım ne diyecekler, nasıl hopluyorlar. Ama emekli vekillerimiz ne yapıyor? yüz yirmi bin, yüz otuz bin lira emekli vekil maaşı. Vekil maaşı. Bir de partinin genel başkanları, genel başkan yardımcılarının aldığı maaşlar. Belki de bu söylemlerimden dolayı yarın adliyede olur muyum? Olmazsınız, değil mi? Teşekkür ederim.
Peki, iyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, gördüğünüz gibi biraz da ironi bir şekilde fiyatları eleştirdi diyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Burada havuç satılıyor. Yani sanırım fiyatı ne kadar bilmiyorum ama fiyatı ne kadar havuç? on beş liradan satılıyor. Diğer tezgahlarda kırk liraydı ama bu kırık havuç olduğu için on beş T L'den satılıyor ve kadınlar da gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde alımlarını sürdürüyor diyebiliriz. Birazdan balık tezgahlarına gideceğim. Böyle bir dönelim. Hemen karşımıza da balık tezgahı çıkacak. Sizler için canlı yayınımızda inceleyeceğim. Yine burada, e, patates soğanlar var. yirmi lira ve on iki buçuk lira arasında değişiyor. Kuru soğan yine her yerde aynı diyebiliriz. on iki buçuk lira on lira arasında değişiyor. Burada ceviz görüyorum. Ee, ince kabuk ceviz üç yüz elli liradan, üç yüz liradan satılıyor gördüğünüz gibi. Ee, gayet de güzel görünüyor. Yine kestaneler var Bolu pazarında. Hemen hemen ha, e, birkaç tezgahta bir görünüyor.
Evet, gördüğünüz gibi merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
İyi şükür. İyi.
Peki e, kaç liradan başlıyor kestaneler? Kaç liraya kadar çıkıyor?
Kestane, iyi kestane var, kötü kestane var. Şu, e, iyi kestane iki yüz, üç yüz, iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz o arada.
Peki iyisi ne kadar? dört yüz lira.
Hı hı.
En uygunu iki yüz lira mı diyebiliriz?
iki yüz lira.
Peki.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi burada da tadarak da kestanenizi alabilirsiniz. üç yüz lira, iki yüz elli lira ve iki yüz lira arasında değişiyor. Yine burada e, dönüşte yine burada gördüğünüz gibi biraz da iri mandalinalar var. üç kilosu yüz liradan satılıyor. Gördüğünüz gibi siz nasıl buluyorsunuz fiyatları yazabilirsiniz. Çeri domates sormuşlardı. elli liradan satılıyor. Siz nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, şöyle yavaştan da e, balık tezgahına gidelim. Bolu'da her hafta olduğu gibi bu hafta da göreceksiniz. Yine hamsiye yoğun bir rağbet görüyorum. Bolu'ların en sevdiği balık e, en sevdiği balık hamsi diyebiliriz. Evet, yorumlarınızı da okuyorum bu sırada. Şimdi gelip el sallayacağım, bekleyin demiş. Buyurun gelebilirsiniz. Balıkçı tezgahındayız. Şimdi balıkları inceleyeceğiz. Evet, şöyle devam edelim. Evet, yine gördüğünüz gibi bu haftada e, tezgahın yarısını hamsi kaplamış durumda. E, hamsinin fiyatı bu haftada yüz elli liradan satılıyor. Gayet de güzel görünüyor. Taze hamsinin kilosu yüz elli liradan satılıyor. En ucuz balık hangisi demiş. Sanırım şu anda hamsi diyebiliriz. yüz elli liradan satılıyor. Yine e, diğer burada istavrit görüyorum. iki yüz elli liradan satılıyor. Barbun dört yüz T L, kefal iki yüz lira. Siz hangi balığı daha çok tüketiyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. İstavrit mi sizce? İstavrit mi? Hamsi mi? Yorumlarda yazın bakalım. Hangi balığı daha çok seviyorsunuz? İstanbul'da yüz lira diyen var. Fiyatları da nasıl biliyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. O sırada da biz de iri balıkları inceleyelim. Yine iri balıklara da baktığımızda sekiz yüz liradan başlıyor. Deniz levreği her hafta yani e, fiyatını koruyor diyebiliriz. sekiz yüz liradan satılıyor. Deniz çupra sekiz yüz T L, kaya levreği altı yüz lira, e, Karadeniz levrek altı yüz lira, Karadeniz çupra beş yüz liradan satılıyor. Burada bir yazı görüyorum. Bugüne özel kampanya Karadeniz somon üç yüz elli liradan satılıyor.
Evet, şimdi yorumlarınıza bakacağım. Sizce küçük balık olarak istavrit mi, hamsi mi? Siz hangisini tercih edersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, hamsi diyen var. Genellikle hamsi geliyor. Hamsi, hamsi. Evet, şu anda da istavrit diyenler var. İstavrit de hamsiyi benzeten de var, karıştıran da var. Pe- kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor bu hafta?
İyi gidiyor şu anda.
Memnunsunuz.
Ee, memnun. Balık çeşitleri devam ediyor.
Hı hı.
Ee, fiyatlar da uygun. Ee, büyük balıklar zaten sabit fiyatları genelde.
Her hafta
Küçük, aynen. Küçük balıklar biraz daha e, fiyatları değişiyor. Günlük geldiği için. Şu anda çeşit de var. Ee, satışlar da iyi şu an için.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi satışlarında iyi olduğunu söylediler. Biraz da e, bakalım balık fiyatlarını vatandaş nasıl buluyor, onlarla röportaj yapalım. Merhabalar. Size soralım. Peki. Evet. Ne sormuşlar? Hamsi tercih edenler var. Yine Bolu halkının tercih ettiği gibi siz de hamsiyi tercih ediyorsunuz. Bu mevsimlerde genellikle hamsi yeniyor. Biz de e, bu şeyde şu an konuşmak, e, insanlar konuşmak istemediği için ben de çok zorlamıyorum. Normalde soracaktım fiyatları nasıl buluyorsunuz diye. Konuşmak istemediler. E, siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Balık fiyatlarını nasıl buluyorsunuz? E, yazabilirsiniz. <clears throat> Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınımızı burada sonlandırıyorum. Bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.